Ses kontrol.
Onların hediyelerini de getirin.
Aşağıda sıranın üstünde, sıranın üstünde. Yüzünüz gözüksün.
Sayın Valim.
Çocuklar buradayım. Bakın bakalım. Yüksek söyle ama biraz. Herkes duysun bak. Ne yapacağım mesela? Oyunlar oynayacağım. En çok hangi oyun oynamak istiyorsun? Saklambaç favori mi? En fazla saklambaç mı oynuyorsun arkadaşlar? Başka ne yapacaksın? Evet. Bu da senin hediyen. Evet, çok teşekkür ederiz. Evet, şöyle yapalım. Tutalım. Evet, bu da böyle. Bir elimizde bunu tutalım. Hadi. Canım benim. Hadi.
Uğur yerine geçsin, yaşar mısın? Uğur yerine geçsin.
Harikasınız. Bir yerine. Kocaeli'de okuyorsun. 10 yılda mı kalacaksın? Sen hangi köyden geliyorsun? Buraya mahalleden geliyorsun? Muratlardan geliyorsun. 1579 okulda 426.636 öğrencimiz ve 29.616 öğretmenimizle birinci yarı yılı tamamlamış bulunuyoruz. Bu vesileyle özellikle öğrencilerimizin yetişmesinde, hayata hazırlanmasında, kişilik gelişiminde büyük bir fedakarlıkla çalışan İrfan ordumuz, öğretmenlerimize gönülden tebrik ediyorum, onlara teşekkür ediyorum. Ayrıca bizim medeniyetimizde ve kültürümüzde okumak biliyorsunuz dinimizin ilk emridir. Ve ilk nazil olan ayet de ikra'la başlar, okuyla başlar.
Dolayısıyla bunu çok iyi özümsemiş olan milletimizin evlatları, anne babalar her türlü fedakarlığı yaparak çocuklarını en iyi şekilde yetiştirme gayreti içinde. Nitekim bütün ailelerin eğitim harcamalarına yapmış oldukları orana bakarsanız ekonomik seviyesi ne olursa olsun anne babaların evlatlarının yetişmesi için büyük bir fedakarlıkta bulunduklarını gösteriyor. Bu vesileyle tüm ebeveynlere bir kez daha teşekkür ediyorum evlatlarının yetişmesi konusundaki gayretleri ve çabaları dolayısıyla. Hepinizin bildiği gibi değerli arkadaşlarım, son 20 yılda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle stratejik bir alan olan eğitime önemli yatırımlar yapmış. Fiziki altyapısını bugün çağdaş, ileri, medeni ülkeler seviyesine çıkarmıştır. Yurt dışında bilen birisi olarak bizim eğitim kurumlarımızın fiziki altyapısı Batı'nın önündedir. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yetişmiş insan gücümüzle, yani öğretmenimizle çocuklarımızı Türkiye yüzyılına hazırlamak üzere yoğun bir gayret sarf ediyoruz. Bu sebeple de valiliğimiz özellikle eğitimin her alana ilgi duyuyor. Sadece akademik başarıyı değil, hayat başarısını da odak haline getiren bir yaklaşımla özellikle çocuk ve gençlerimize yönelik özel projelerde geliştiriyor. İşte daha önce de ifade ettiğimiz gibi Önem Projesi gibi projelerle de çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz, sorun çözme becerisi kazandırıyoruz ve kişilik gelişimlerine ciddi katkılar sunmaya gayret ediyoruz. Ve hamilerimiz aracılığıyla doğru rol modeller, iyi rol modeller ortaya koyuyor ve çocuklarımızın özenebileceği, ben de böyle olmalıyım diyebileceği modellerle tanıştırıyor ve onlarla zaman geçirmesini sağlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, sadece biz akademik başarı, yani öğrenme odaklı değil, aynı zamanda öğrendiklerini hayatına geçirecek iyi insan, iyi vatandaş modeli üzerinde çalışıyoruz. Nitekim sadece bilgi yeterli olmuş olsaydı dünyada bugün suç oranlarının düşmesi gerekirdi. Oysa dünyanın hiçbir döneminde insanlar bu kadar eğitimli olmadı. Ancak suç oranları da bu kadar yüksek olmadı. Demek ki sadece insanlara bir şeyler öğretmenin bir çözüm olmadığını, iyi insan, ahlaklı insan yetiştirmenin de kıymetli olduğunu bilerek özellikle eğitimin bu yönüne vurgu yapıyor. Sadece akademik başarıyı değil, iyi insan olmayı da hedefliyoruz. İşte valiliğimizin, özellikle hükümetimizin eğitim politikasının ana nirengi noktası da budur. Devletini, milletini seven, engin bir insan sevgisine sahip, bayrağını canından aziz bilen, bir insana yardım etmeyi en önemli düstur haline getiren, gördüğü bir kötülük, yanlışlık karşısında bunu değiştirmeyi hedefleyen, kısacası merhametli, şefkatli, sevgi dolu bir nesil inşa etmek üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz.